Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün kasılım videosu çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar dükkanda efsanevi kutu veriyorlardı. O efsanevi kutuyu ben açtım ve köpek balığı ve arkadaşlar ben ben şeyi açtım, Angelo'yu açtım. Ama yani bunu video çekmemiştim. Niye çekmedim bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmememin sebebi de bu. Ben kitap aldığım bir video çekeceğim biliyorsunuz ki. O yüzden böyle çok video çekmiyordum. Neyse hemen bir oyuna girelim. Harita böyle. Arkadaşlar bir de ben Colt'la iyi oynuyormuşum, onu fark ettim. Aşamalı modda da altın üç olduk. yirmi beş bin kupa olacağız. Öyle bir videoda gelecek. Hemen yükleri kıralım. Bir de oyunun birazcık kasıyor. Onun için özür dilerim. Şuradaki şurada öleceğim. Arkadaşlar ben aksesuar değiştirmeyi unutmuşum. Şurada karanlık Lord Spike var. Ölmez olur mu? Arkadaşlar ölebilirim. Şu an kaçıyorum. Hemen şöyle kaçtım. Ama Rico bırakmıyor peşimi. Evet arkadaşlar. Ve öldük. Arkadaşlar maalesef öldük. Neyse. Ben şuradan Brock'u seçeceğim. Burada hemen Brock'la da bir savaş yapalım. Hemen maçımıza giriyor. Hemen şöyle kutularımızı kıralım. Hemen şunu Feng'i alırsak alamadık. Ben kaçayım. Nereye oluyor bu?
Ee, arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar. Video burada bitsin. Yeni videolarla görüşürüz. Hepinize güle güle, bay bay.